Selamlar aşk böcekleri. Konumuz aşk. Bugün de Ekrem, bugün de dediğim, bugün <laughs> kaçıncı video artık ben de bilmiyorum. Ama lütfen bakın en azından beğeniyi şu kıyafetimi değiştirmek için atın yahu. O kadar kıyafet değiştiriyorum, makyajımı düzeltiyorum.
Evet ya. Hazır başlamışken beğeni atmayı unutmayın. Bakın beğeni çok önemli. Çok da zor bir şey değil.
Evet ya.
Bak küçült ekranı, aşağı in, bir tuş var. Bas ona, bitti.
Belki büyük bile izlemiyorlardır. Belki açmışlardır, arkada iş yapıyorlardır.
Evet, bir like at ya, çok zor değil.
Şimdi elindeki işi bırak lütfen. Dön bir kalp at bana. Sonra ben de sana kalbinden bahsedeceğim.
Abone ol. Evet, abone ol bir de onu da unutma.
Evet, abone olun. Konumuz dedi ki Ekrem Paşa, Başak dedi şu insanların ilişkilerdeki versiyonlarını bir yere alalım dedi. Çünkü hepimiz başka başka lehçelerle bir aradayız. Haliyle biraz da aşkınızı <laughs> az bir özelinize girmiştik. Biraz da aşk hayatınıza girelim dedik. Ekrem'den mi başlayalım?
Ha, aşk, koç.
<laughs> Koç. Koç burçları çok çabuk aşık olabilirler. O enerjiye açıklardır. Ama bugün beğendikleri yarın beğenmeyebilirler. Daha önceden de bunu konuşmuştuk. Sevdikleri her zaman için onları harekete geçirecek, heyecanlarını aktivite edecek ve onları hep yüksek tutacak insanlar. Daha böyle uysal çocukları görebilirsiniz koçlarda. Onların en önemli uyumlanmış halleri aşık olunca ya hayat çok güzel. Kimseyle kavgaları yok. İnanın. Boğa burçları aşık olduğunda <laughs> evet, libidosu yüksek.
Aklı fikir seks mi? <laughs> Artık
Ama bir de bir boğayı zaten cinsellikle böyle etkilerseniz her yerden kapmışsınız demektir. Yani gerçekten o konuya düşkünler. İstiyor tensel bir birleşme, tensel bir uyum, tensel bir haz istiyor. Ama bir yandan da şunu da isteyebilir. İşte sevgilisiyle yan yana birlikte keyifli vakit geçirelim. Yani işte uzatalım ayağımızı, yemeğimiz hazır olsun, elimizde şarap bardakları gibi. Ve biraz daha lüksüne düşkün olduğu için aşık olduğunda da ona yönelik kendisi partneriyle böyle bir ilişkiye girebilir. Çok krizlerden hoşlanmazlar. Ama kıskançlık krizleri boğaların fazla, ona dikkat etmek gerekiyor. İşte orada gölge yönleri ortaya çıkabilir. Anlamazsınız bile. Bir yerden sonra da zaten baktı ki karşı tarafı kontrol edemiyor, yolunu çevirir anında. İkizler burçları aşık olduğunda dinlemeyi öğreniyorlar, <laughs> o net. Ve daha bir kafalarında sürekli hareket eden düşünceler bir duyguyla sabitlenebiliyor. Tam tersi olur ya, mesela aşık olduğumuzda heyecanlanırız. Onlar aşık olduklarında geleceğe yönelik planlarını daha ayakları sağlam yere basarak yapmak isteyebilirler. Çok sosyalleşiyorlar zaten ama ikizlerin şöyle bir şey var. Mesela her yere gidelim ama partnerimle gideyim. Onlarla birlikte yapayım. Daha doğrusu sosyal ortamlarda artık bir çift olarak görünmeyi de isteyebilirler. Keza teraziler de öyle. Zaten terazi yalnız gitmeyi de çok sevmeyebilir bir ortama. Yengeç burçları aşık olduğunda bütün hünerlerini size gösterebilir. Ben çok güzel kek yaparım. Pasta yaparım.
<laughs> Çok güzel bak, çok hamaratımdır falan.
Sen yengeç değilsin ki.
<laughs> Yükselenim yengeç.
Ha, benim de ay, benim de ay burcum yengeç.
Nasıl bunu hakaret edebiliyorsun? <laughs> Nasıl ya? Çok güzel çocuk bakarım, çok güzel kek yaparım, yemek yaparım, çok güzel beslerim. Seni asla aç bırakmam. Yani evdeki...
Ama bende de var. Ay burcumdan kaynaklı mı geliyor? Mesela ilişkimde mesela ilişkimde ben yemek yapmayı çok seviyorum zaten. Mesela kız arkadaşıma bir şey hazırlamayı çok severim.
Evet.
Aşırı hoşuma gider. Hani o mesela o bir de beğenmesi. Aa, yani mesela
Benden iyisini bulamazsın bebeğim o. <laughs> Onun tepkisi odur yani.
<laughs>
Yani yap, yaptığını görsün, beğensin. O gör bak ne kadar kıymetli bir insanla <laughs> birliktesin. Seni asla ortada aç bırakmam der. Ee, öyle bir noktaya girebilir. Hünerlerini göstermek ister açıkçası.
bu aslında her şey giriyor ya. Tek şey değil galiba.
Tabii tabii bir tek yemek için düşünmeyin.
Bu genel olarak ona e, hizmet etme duygusu ya da hizmet değil aslında bu. Ona değer verdiğin için
Ya işte hep hayatlarında bir partner varmış gibi. Sanki yeniden girmiş gibi değil de. Hani yalnız bir bekarlığı uzun sürmüş olsa bile biri geldiğinde hep onunla birlikte hareket etme. Kendi açsa mesela o da yemez.
tüm planlarını onunla yapma.
Yani partneri açsa kendisi asla yemek yemez. İşte onun çok düşünceli tavrını görebiliriz. Aslan Burcu aşık olduğunda şey var ya, ben hiç yemiyormuşum ne olmuş öyle <laughs> falan. O çocuksu tarafları çıkıyor ortaya. Çünkü hani demiştik ya, Aslan Burcu takdir edilmek, beğenilmek falan ister. İşte aşkta da o çocuksu içlerindeki yönleri partnerinden de o şekilde okşamasını ister. Ha burada illa böyle mükemmel cinsellik olmasına gerek yok. Luna Park'a gidebilirsiniz mesela. Çok eğlenceli partnerler olabiliyorlar. Daha çok pozitif yönde çalışıyorlar ve Aslan Burç'ta aşık olduğunda enerji alanları çok değişiyor. Bir gün önce lanet olsun bu erkeklere veya bu kadınlara diye nefret eden adam veya kadın ertesi gün aşktan dolayı bütün insanlar güzel <laughs> dediğimiz noktada çalışabiliyor. Başak Burçları aşklarını e, çok fazla yaşayabiliyor mu? İlk başta ilk aşık olduğunda o duyguyu bir senteleyebilir yani. Kendilerine gelemeyebilirler. Neydi ya bu? Ben ne hissettim diyebilirler. Özellikle çok fazla Başak Burcu vurgusu varsa. Yani bir tek Güneş'in Başak olması yetmez. İşte burada Merkür'ü de Venüs'ü de Başak olursa daha çok hisseder. Çünkü onu sürekli böyle ele almaya çalışır. Sonra o hissettiği duygunun doğru olup olmadığını önce kontrol eder. Sonra doğru partner olup olmadığını kontrol eder. Sonra o ilişkinin doğru olup olamayacağını kontrol eder. Ve bütün bu kontrolleri yaparken aslında odak noktası hayatın sorumlulukları, ürettikleri değerler değil de o kişiye kaymıştır. O kişiyle gelen heyecana kaymıştır. O yüzden anlarsınız ki aslında bir Başak Burcu'nu aşık olduğunu ancak ve ancak o sorumlulukları ekarte ederek, her gün spora gidiyorsa artık gitmeyerek, işte farklı bir yaşam biçimini benimsemeye çalışırken bulabilirsiniz. Terazi burçları zaten aşkla birlikte yaşadıkları için, daha doğrusu hep partnerle birlikteler, hep biriyle birlikteler. Sadece dengesizleşiyorlar. Beni sevsin, evet beni seviyor ama burada bu neden böyle, burada da üzülmeliyim. Beni mesela seviyordur, ilgilidir fakat beni bugün şu kadar diyebilir ve kendini bir yandan da olumsuz bir şeyler de çıkarabilir. Çünkü dengeyi istiyor. Çok fazla sevilmek, çok fazla mutlu olmak terazi burçlarına ağır gelebilir bakın. Çok Birden her şeyi olumlu vermeyin, birden olumsuz da vermeyin. O aradaki sınırı ve dengeyi korumanız çok önemli. Aksi takdirde onlar da biraz zihinsel olarak kopabilir sizden. Yani burada bir hata var diyebilir. Burada bir yanlış var. Bütün her şeyin bu kadar hep aynı yönde ilerlemesi doğru kabul etmeyebilir. Akrep burçları aşık olursa?
Ne yapıyorlar?
Akrepler aşık olduğunda aslında istiyor ki karşısındaki partner gelsin onu anlasın. Çünkü gizemler demiştik ya, biraz daha sınırları var demiştik, biraz daha kontrollüler demiştik. Ve partneri bir otur, yani stabil kalabilirler Ekrem. Şöyle bir beklerler. Partneri onun neresine ne kadar dokunabiliyor, ne kadar hitap edebiliyor. Ona göre çünkü içindeki o karanlık kısmı, derinleri, gizemleri açacaktır. Ama o açılana kadar haliyle size ilk başta böyle şey beklemeyin yani. Aşığım, seni seviyorum falan, seviyoruz lan işte <laughs> falan da diyebilirler. Ee, çok basit bir şekilde yanınızda olması onun için size bir şans vermeleri gibi görünebilir. Çok sözde değillerdir. En azından onu söyleyebiliriz. Daha çok böyle ya ölümüne ya hiç mantığında oldukları için bunun için de önce oturup gerçekten de sizin o karanlığı görüp görmediğinize bakarlar. Yani o derinliği bilip bilmediğinize bakarlar. Onun dışında çok fazla da beklemeyin lafla. Ekrem telefonu çalmasından şu an kafan başka yere gidiyor. Berkcan, devam ediyorum kanka. Eğer yay burcuysa, yay burçlara aşık olduğunda çok fazla merak duyguları aktifleşiyor. E, istiyorlar ki karşısındakiyle ilgili her şeyi bilsin ve lep demeden leblebi anlamış olsun. Marifet ya bu. Çok şeyi bildiğini gösterebilmek karşı tarafa. Bak ben neler biliyorum. Bak ben seni nasıl çözebiliyorum. Çünkü ben sana çok yakınım ama sen benim hakkımda çok fazla <laughs> soru sorma. Çünkü kendileri hakkında da çok bilgi vermekten çok hoşlanmayabilirler. Kendi keşfetme meraklarını karşısındaki partnerden de beklerler. Mesela bir yay burcu sizi bir yere götürüp oradaki tavrınıza sizin kişilik analizi, ne, ne sipariş verdiniz mesela, ne yiyeceksiniz, oradan sizinle ilgili bir veri elde edebilir ya. Kendisi oturup da ben de bunları yemeyi seviyorum demeyebilir. Sizin de aynı gözlemle birlikte o bilgiyi elde etmenizi isteyebilir. Eğer oğlak burcuysa, oğlak burçları, oğlak burçları aşık olduğunda bir yandan da korkarlar. Çünkü bu çok manevi boyutu yüksek bir duygudur. Kendileri onu hemen teslim etmeyebilir. Her ne olursa olsun sorumluluk bilinci devreye giriyor. Ve diyor ki şu an benim bu duyguya girmem bugüne kadar verdiğim emekleri çöpe atar mı? Bu yüzden size çok böyle yumuşakça gelmeyebilir. Ama sizin için şunu planlayabilir mesela. Siz çalışıyorsunuz diyelim ve belli saatlerde işte eve gitmeniz lazım veya kısa yol nerede? Daha çabuk nasıl gidebilirsiniz? Mesela yemek sipariş edecek sizin için o konularda size yakın olabilir. Size çok duygularını açmayabilir. Size daha babacan tavırla, daha kendinizi güvende hissettirecek, yanındayım mı hissettirecek bir noktada çalışabiliyor. Bu daha çok toplum içinde ama evin içerisindeyseniz, yani aynı ev alanı içerisindeyseniz eğer, o zaman biraz daha dıştaki sınırları temsil eder ya, hani oğlak deriyi temsil eder, kemikleri temsil eder. İşte o sınırlarını sizin için Aşık olduğunda indirip evde biraz daha duygularını açıkça gösteren biriyle karşı karşıya olabilirsiniz. Kova burcu aşık olduğunda ya çok verir, yani genelde verir. <laughs> Şöyle bir düşündüm. Genelde çok fazla o aşkı içine lumburlop böyle atlayanlardan kova burçları. Çünkü o duygu aktarımını yapmak istiyor. Yani kendisi bir şeyleri deneyimlemek ister. Sahip olmak ister mesela. Hem yaşamak ister, hem bir ilişkiye sahip olmak ister, hem alanını korumak ister. Hem aşkı tatmak ister, hem de bir yandan da yalnızlığı da bilmek ister. E, bu noktada işte kova burçları için tamam da ben senin hayatının neresindeyim diye sorabilirsiniz. Çünkü hem varsınızdır hem yoksunuzdur. Böyle bir noktada çalışıyor. Yanınızdayken bir kova burcunun, mesela partneriniz kova burcuysa ve siz onun yanındayken size aşırı derecede ilgi gösterebilir, sizinle eğlenebilir, tamamen merkezinde siz olabilirsiniz ama fiziksel temas bittiği an dışarıya çıktığı zaman sosyalleşeceği için o ilgiyi aynı anda bulamayabilirsiniz. Yani sen hiç mesaj atmıyorsun ya. İşte insan bir günaydın der falan diyebilirsiniz. Başka alanlara yönelmiştir. Ekrem'in telefonla konuşması benim ilgimi çok dağıtıyor Berkcan. Vallahi bak bu takılmalarım şu an kulağımın orada olması. Bunun telefon sessize alak ya. Balık burçları aşık olduğunda tamamen e, bambaşka bir dünyaya giriyorlar. Yani aşık oldu, hemen onunla bir gelecek. Gelecekte ne olabilir, ne yapılabilir, birlikte neler yaratabilirler, nasıl mutlu olabilirler, nasıl beslenebilirler, birbirlerinden ne şekilde haz alabilirler kısmında siz vaat etmeseniz bile <laughs> balık burcu partneriniz o dünyayı kurmuş olur. Sizin için onu tasarlamış olur. Ve biliyorsunuz ki aslında kafamızda tasarladığımız her şey bir gün gerçek olur. O yüzden balıklar Tanrı'nın sevilen kulları deriz. Akıllarına gelen bilgi kolektiften de gelebilir. Kendi yarattıklarına inançlarından da oldurabilirler. Hayallerinin peşinden çok fazla savrulursa işte ilişkideki ufacık bir tartışma onları gerçeklerle yüzleştirdiğinde canlarını çok acıtabilir. Bu yüzden karşısındaki partner mümkünse ona tamam da işte bu kadar da zengin olamayız ama şu kadar olabiliriz gibi daha ılımlı <laughs> mesela hayallerini daha gerçeğe yönlendirerek kullanırsa mükemmel olur. Şu an ekran yanımda yok ama ben kapanışa geçerken size beğeni yapmayı, <laughs> abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sizin için bu kadar hazırlanıyoruz. Lütfen bizimle birlikte yürümeye devam edin. Görüşürüz.